Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar. Dört kişilik de ailemiz geldi. Kebap yemek istiyoruz dediler. Doya doya. Biz de onları doyuracağız şimdi kebabı. Evet, şöyle kanadımızı çektik. Çöp şişimiz. Abi bu da var ya yirmi kiloluk kuzu yani. Ufacık bir şey yani. Bir tane daha çekiyoruz. Bitmedi. Bir tane daha çekiyoruz. Tavuk çekiyoruz. Bir tane daha çekiyoruz. Yetmedi. Bir tane daha çekiyoruz. İnatçı. Yetti mi? Yetmedi. Ciğerimizi çekiyoruz. Bir tane daha çekiyoruz. Yetmedi. Bir tane daha çekiyoruz. Neyimiz eksik kaldı? Zırh kıymamız. Bıçak kullanmıyoruz kesinlikle. Dokunduğunuz an parçalanıyor zaten. Sosları alabilir miyim? Şurada kalmış. Şurada koyalım. Beytimizin olmazsa olmazı domates sosumuz. Böyle elli tane baharat falan yok abi. Hakiki tereyağımız. Sadece sesi abi. Evet. Misafirlerimize afiyet olsun.